Arkadaşlar hoş geldiniz. Kahramanımız bir buff yedi diye görünüyor. Revamp yedi de. Bir okuyalım bakalım. Moskov'un ultisini yenileyerek ona bambaşka bir oyun tarzı kazandırdık ve dengelemek için diğer becerilerini zayıflattık. Çok güçlü ya zaten, zayıflatın. Buna ek olarak Moskov'un görünüşü yeniden tasarladık. Aşırı önemliydi bu. Özellikler: fiziksel saldırı artışı on beş buçuktan on iki buçuk. <sighs> Temel can o da düşmüş. Güzel. Sessizlik mızrağı. Pasifimiz her temel saldırıdan sonra birinci ve ikinci becerini bekleme süresi sıfır nokta sekiz saniyede sıfır nokta beşe düşmüş. Güzel. Onu da düşürün. Daha akıcı bir kontrol deneyim için temel saldırının animasyon süresi biraz azaltıldı. Bu da nerf. Pasif de nerf yemiş. Beceri bir. Saldırı hızı artışı oyun başı bir on beş, oyun sonu bir buçukmuş. bir on beşten bir otuz beş. Oyun sonu da düşmüş. Çar güzel. Oyun sonu güçlüğüyle onu da düşürmüşler. Artık hiç oynanmaz herhalde. Ulti yıkım mızrağı buff yedi görünüyor. Yıkım mızrağında yakalanan rakip kahramanın arkasında bir gölge oluşur ve çukur gezgini becerisinin bekleme süresi yenilenir. Yani Q'yu diyor. Ulti tekrar kullanıldığında gölgenin bulunduğu yerden çukur gezgini kullanılır. Q skillini kullanırsın diyor. Normal beceriyle aynı bekleme süresine sahiptir. Yıkım mızrağının uçuş hızı birazcık arttırıldı. Uçuş süresi uzadıkça mızrak daha geniş hale geldi. Bak bu birazcık güzel olmuş. Hızı ve genişliği artmış. Yani menzile bağlı. Maksimum yavaşlama süresi beşten üçe düşmüş. Okey. Temel hasar oyun başı altı yüz, oyun sonu sekiz yüzmüş. üç yüz kırk beş yüz olmuş. O da düşmüş. Delme hasarı temel hasarın bir nokta bir katına düşürüldü. Nerf yemiş arkadaşlar. Kısaca böyle göründüğüne bakmayın. Bence hiç iyi olmamış. Okuduğum kadarıyla oynayıp da anlayacağız şimdi. Bakalım. Geçelim hemen. Siz de bir like atarsanız videoya geçmeden sevinirim. İyi, öldük. W'nu kullanarak gelsene çocuk. Aynen kanka, bak attım şu an. Devam etmeyelim, arkası gelebilir. Oy! Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir kere öldük. Ya bomboş bir fight döndü. Pek göze değer bir şey yok. Adamlar geldi düşürdü. Bizimkiler Allah emanet o ara. Neyse. Hoş geldiniz tekrardan. Ee, ne diyecektim? Ha, bu hesap arkadaşın hesabı. Bundaydım. Bunda video çekeyim bir yerde. Çok bir önemi yok zaten. Oynayan ben olduktan sonra kardeşim. Bırak çabuk onu. Şimdi şu, gitme şansım bir yerlere var mı diye bir bakıyorum ama ya burayı itmezsem bu çocuk alacak komple. Normalde oraya bir gidilirdi de. Ben şöyle bir sallayayım. Ulan ulti atsam kill alırdım oradan. Hı hı, gelmiyorum. Ee, bu arada ben iki halinde beğenmedim arkadaşlar. Saldırı hızı da kötü. Kritik de kötü. Yani güzel olmuş diyen adam Moskova saygısından diyordur. Abi senin saygın yok mu diyecekseniz. Bu haline yok. <laughs> Kötü olmuş oğlum, ne yapayım. Beğenmedim yani. İki saat kolunu kaldırıyor da vuruyor da saldırı hızını. Ya bu çocuk bunları nereden buluyor? Bak gitti orada Kaja'yı kesti. Kardeşim.
Atlama atlama. Şöyle duvardan uzaklaşayım. Ee, bizim sup'un benimle oynaması lazım. Ben öleceğim ki burada şimdi. Köyü atmayacağım. Kufra nereden atlayacağım? Buradan atlayacağım. Güzel oynadım bence. Ee, şu midi bir dızlarsam kanka. Çok teşekkür. Bak hasarın düştüğü nasıl belli. Hepsini alırdım ben onun normalde. Aman. Şu şey birazcık acayip oynuyor. Karşı A D C tam çözemedim ama. Ya harita görüşü iyi ya da birazcık sıkıntılı. Bak şimdi de gitti Gusa denedi. Gel kanka geri. Gel geri. Hiç riske atmayın. Ultisi yoktur onun. Satarım. Fight'lara eziliyoruz ya. Böyle olmaması lazım. Şunu çıkalım. Gördüm Kufra'yı. Kanka onu kesemeyiz. Ya Herit falan da buff yemiş. Herhalde bir Herit var. Bir Argus yemiş miydi bilmiyorum. Argus var, bir şeyler var. Bence şu anki hali kötü arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye etmem yani. Bir ulti için değmez. Sadece ultisi havalı. Başka bir olayı yok. Oraya gitsem de Kufra gelir. Ölürüz gene. Ee, X P de gitmiş. Ruby bir iki oynuyor. Sıkıntılı bir takıma düştük herhalde biz. Aslında Kufra oradayken şöyle bir bildirimimizi verelim. Hop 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 hop. Ya çok denedim bugün. Video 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 video. Yok arkadaş, çekemiyorum. Çar güçlü değil ki. Yani böyle göze değer bir şey çıkmıyor yani. Ne yapayım? Kanka çıktın mı sen? Güzel. Ultiyle farmları da kesemiyoruz artık. Onun hasarı da düşük. Kanka artık ölme la. Bana da gelmiyorsunuz. Alta bari oynayın da bir şey yapın. Hoş geldin Kufra kardeş. Aa yemedi. Nasıl yemedi? Yemiş gibi göründü. Yemeliydi. Neyse güzel. Belliydi o Kufra'nın öyle bir hamle yapacağı. Ruby orada ölmedi değil mi? Güzel, Ruby de ölmemiş.
Gayet iyi. Şu yamyamdan bir uzak tutun beni. Bir yerden sniper denerse eğer beni görmeden map'tir diyecektim de gelmemiş. Güzel. Ultiyi böyle kullanmam lazım ya ama işte benim lane karşı taraf baskın olduğu için çok şey yapamıyorum. Lane'i önden alıp gitmem lazım normal şartlarda. Kritik saldırıdan bir tık daha iyi bu arada. Hadi Gus, hadi Gus, hadi Gus, hadi Gus. Ana vuramıyoruz ya, şuraya bak. Çok iyisin lan Göktürk. Aç burayı. Manam yok, oynamam. Gidiyorum base'e hemen. Kanka mana, kanka ultin yoksa deneme. Var da seri combo atmıyor. Şöyle Herit'e denedim. Çok iyi be. Mükemmel bir kill'di. <laughs> Bak bu açıdan çok eğlenceli. Aşırı eğlenceli ama işte genel olarak kötü. Kanka ya bu ne ya? Ya bu ne arkadaşlar? Bu gerçi umutsuzluk bitirmiş. Yani tepki veremiyorum. Pek sıkıntı yok. Hop. Aman kanka aman bulaşmayın çok. Bozuk çarlar çok fazla varken yok oynanmaz arkadaşlar. Yani ben bu kanal Moskov kanalı, hiç övmek için şey yapamam ama cidden neyse onu söylüyorum. Şu anki hali maalesef böyle. Takım bu arada çok kötü ya. O da öldü. Ay, ay. Şimdi benim kulem gidecek. Bir ulti sallarız. Ruby'ye baksana, dünyadan bir haber oyun oynuyor. Aha o da değmedi. Gitti kulemiz. Kufra nerede? İyi lan gitmedi. Kufra ortada yok ki. Atlar kafama ölürüm muhtemelen. Nasıl aldı lan onu? Kanka ultin yok muydu? Hmm. Bilmem bir şey yedik arkadaşlar. Kanka yani orada üç tane kilim var normal şartlarda ya. O, gördünüz mü oynadığı Duygusu? Ya direkt üzerlerine atsana kombonu. Niye yön veriyorsun, bir şeyler yapıyorsun anlamıyorum ki. Julian'da taş vardı. Taşı dönmüştür. Öldü muhtemelen. Devam etmeyeceğim. Farm olarak da çok iyi durumda değilim.
Oraya gitmesem daha iyi olabilir. Hemen base. Martis gelmeden. Gelecek çünkü. Güzel. Base'e gittik. Ruby'den müthiş bir ulti. O ne kanka? O hasar ne? <laughs> Az da ölüyordum. Şaka gibi. Full hasar geleceğim bu arada. Doğa rüzgarıymış, şuymuş, buymuş. Beni de keser. Şimdi Lord'a girmesinler diye burayı ittireceğim. Bana iyi döner illaki bir tanesi. Oo, Julian doğdu. Lan. Ya yemiyor ki. Gitsem çalma ihtimalim vardı ama. Şuraya bir girebilirsem bunu keserim. Kanka. Hadi. Mükemmel bir W Q. Ya Ruby yeter ya. Yeter vallahi ciğerim şey oldu sizin yüzünüzden. Hadi Moskov. Hadi Moskov keseceksin. Ses efektleri. Ay öldük. W'ni kullanarak gelsene çocuk. Aynen kanka bak attım şu an. Devam etmeyelim, arkası gelebilir. Oy! Önüme geç. <laughs> Çok iyiydi. Bezde atarsın önümde. Sen kimsin lan? Turşu. Gayet güzeldi bu arada. Kesin orayı. Hadi Julian. Gelmeliydin ya. Bir tane de umutsuzluk çekeceğim şimdi. Hadi Moskov kaldır oğlum kolunu birazcık. Yani kritik arkadaşlar. Saldırı hızı artık cidden nanay. Saldırı hızı kötü. Yapma yapma onu yapma.
Yanlış gitti muhtemelen. Bu oyunu split'le anca bitiririz ha. Bunların fight'ını almamız çok zor ki. Ruby Allah'a emanet. Görmeyin beni. Tamam. Ee, Ruby kötü, Gus kötü. <laughs> Yani bu kadar kırılgan şampiyona Gus'un hayvan gibi oynaması lazımdı. Bam bam. Bu arada arkadaşlar bir like atarsanız çok sevinirim. Abone değilseniz de bu güzel kardeşinize abone olarak destek olabilirsiniz. beş binde bir çekilişimiz var. Aa, çocuğun buff'ını mı aldım ben? Hayır hayır, önüme önüme. Yalnız var ya ne vuruyor ama. Ya şaka yapıyorsun, manyak vardı. Dur kufra atlamasın bir yerden. Ya. İpincecik ulti yapmışlar. Hadi oğlum. Hadi bir W. Güzelsin. Biter la. Penta vardı tabi. Dönmedi ki. Gerek yok lan orada. Gir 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 gir. Geliyorum. Ee, gir orada, gir gir gir. Ya nasıl değmez? <laughs> Ya bak nasıl içimde oturdu böyle var ya löp diye. Ayakkabıyı da satıp doğa yapacağım. Oy bin yedi yüz bin yedi yüz geçiriyorum. Hasarımızdan yana sıkıntı yok da arkadaşlar, saldırı hızı kötü. O da ilhamsız oynarsanız artık ya ben kalkan saldırı hızı yapıyordum ya, onu bitirmişler yani. Bana özel bir nerf gelmiş. Şu maçı kaybetmeyelim de arkadaşlar. Sonra hesaplaşırsınız. Oğlum ne vuruyorum ben? Yetişemiyorum. Ulan bir işe yarayacaksın, onda gittin çaldın mı? Kanka şöyle kulede... Aa kule... Kule... Aa ikinci kuleyi almadığım için vurmuyormuş. Şunu almadığım için kuleden pasif sektiremedim. Şaka gibi. <laughs> Kritiğe bak. Allah'ım otuzuncu videoyu başardım. Hop güzel. Arkadaşlar tek video olur muhtemelen çünkü daha fazla Moskov kaldıramayacağım. Bakın çok oynadım. O kadar fazla oynadım ki artık kusacağım. Of. Yeter ya. Ee, arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Cidden güzel olmuş ama işte eski hali çok iyiydi be. Neyse yapacak hiçbir şey yok. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Zili açıyoruz. Kendimize iyi bakıyoruz. Hoşça kalıyoruz. Allah'a emanet olun. Global elli tank. Kardeşim burada global bir Moskov var. Moskov. Moskov <laughs> var. Hayırdır lan?